12 Mayıs 2025 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, söyleyeceğiniz bir söz ile onu derinden etkileyeceksiniz. Sevgili Boğa burçları, onunla aynı şarkıları dinliyor olabilirsiniz. Sevgili İkizler burçları, sizi uzun zamandır tanıyan ancak yeni yeni sevmeye başlayan Yengeç burcundan birisi var. Sevgili Yengeç burçları, sizin tarzınızın farklı olmasından etkilenen birisi var. Sevgili Aslan burçları, çok sevdiğiniz birisi tarafından oldukça mutlu olacağınız bir sürprizle karşılaşacaksınız. Sevgili Başak burçları, sizin ona yaklaşamayacağınızı sanıyor ama yanılıyor. Sevgili Terazi burçları, çevrenizde her anlamda çekici durumdasınız, kıskananlar yolunuza taş koymaya çalışıyor. Sevgili Akrep burçları, size farkına bile varamadan çok bağlanan birisi var. Sevgili Yay burçları, size büyük fayda kazandırabilecek bir işe cesaretle adım atabileceksiniz. Sevgili Oğlak burçları, bulunduğunuz ortamlarda çok öne çıkan bir insan olmanız başkalarını rahatsız edebilir. Sevgili Kova burçları, sizin aşkınızın değerini anlamayan birisi var ama artık eski duygularınızın kalmadığından haberi yok. Sevgili Balık burçları, 21 Mayıs tarihine kadar aşk hayatınızı etkileyecek güzel bir sürprizle karşılaşacaksınız. Günün sözü. En zayıf olduğunuz an bütün herkes tarafından desteklenir gibi göründüğünüz andır. Koç burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede ifade edilen, sizin ona söyleyeceğiniz bir sözün, onu derinden etkileyeceği ve duygusal olarak etkileyeceği anlamına gelir. Söyleyeceğiniz bu söz, onu mutlu edecek veya duygusal olarak dokunacak bir içeriğe sahip olabilir. Sözlerin gücü insanlar arasındaki ilişkilerde büyük bir rol oynar. Doğru zamanda ve doğru duygularla söylenen bir söz, karşınızdaki kişiyi derinden etkileyebilir ve onun duygusal dünyasında olumlu izler bırakabilir. Sözlerle ifade edilen sevgi, saygı ve anlayış, ilişkilerin güçlenmesine ve derinleşmesine katkı sağlar. Etkileyici bir söz söylemek için öncelikle içtenlik ve samimiyet önemlidir. Karşınızdaki kişiye olan duygularınızı açık ve net bir şekilde ifade etmek, onu etkilemek için önemli bir adımdır.
Boğa burcu yorumu açıklaması. Sevdiğiniz kişiyle aynı şarkıları dinliyor olabilirsiniz. Müzik, sizin aranızdaki bağı güçlendiren bir ortak nokta olabilir. Aynı şarkıları paylaşmak, hislerinizi ifade etmek ve birlikte özel anlar yaşamak için güzel bir yoldur. Ortak müzik zevkiniz, sizin aranızda daha derin bir bağ oluşturabilir. İkizler Burcu yorumu açıklaması. Sizi uzun zamandır tanıyan ancak yeni yeni sevmeye başlayan Yengeç Burcu'ndan birisi var. Bu burçtan birisi, uzun bir süredir sizi tanıyor olabilir ancak duygusal olarak size yönelimi yeni başlamış olabilir. Belki sizde farklı bir yön veya özellik keşfetmiş ve bu kişiyi etkilemiş olabilirsiniz. Bu durumu fark ettiğinizde, iletişimi sürdürmek ve birbirinizi daha iyi anlamak için zaman ayırın. İkiniz arasındaki duygusal bağın gelişmesine izin vermek önemlidir. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Evet, sizin tarzınızın farklılığı, etrafınızdaki birisi üzerinde derin bir etki bırakıyor. O sizin özgün ve benzersiz tarzınıza hayranlıkla bakıyor. Bu tarzınız, sıradanlığın dışında bir şekilde öne çıkıyor ve onun ilgisini çekiyor. Onun gözünde, tarzınız kendinize özgü bir kişilik ve karakter ifadesi taşıyor. Sizin kendinize olan özgüveniniz ve tarzınızda farklı olmanız, onun için oldukça çekici ve ilgi çekici bir özellik. Sizi tanıdıkça, sizinle ilgili birçok detayı öğreniyor ve bu özelliğinizi daha çok takdir ediyor. Bu ilgi ve hayranlık, aranızdaki bağı daha da güçlendirebilir ve birbirinizi daha iyi anlamaya başlamanıza yardımcı olabilir. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Çok sevdiğiniz birisi tarafından oldukça mutlu olacağınız bir sürprizle karşılaşacaksınız. Sevdiğiniz kişi size özel bir jest veya etkinlik düzenleyerek sizi mutlu etmeyi hedefliyor. Bu sürpriz, ilişkinizin canlılığını ve sevgi dolu atmosferini daha da pekiştirecektir. Başak Burcu yorumu açıklaması. Birisi sizi ona yaklaşamayacağınızı düşünüyor, ancak bu kişi yanılıyor. Belki de sizinle ilgili yanlış bir izlenim edinmiş olabilir veya potansiyelinizi tam olarak görmemiş olabilir. Bu durumu anlamak için açık bir iletişim kurun ve kendinizi ifade edin. Ona yaklaşmanızın mümkün olduğunu gösterebilirsiniz. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Çevrenizde her anlamda çekici durumdasınız, kıskananlar yolunuza taş koymaya çalışıyor. Çevrenizde bulunduğunuz her alanda çekici bir duruş sergiliyorsunuz.
Sadece fiziksel çekicilik değil, aynı zamanda kişilik, yetenekler ve duruşunuzla da ilgilidir. Ancak, bazı kişiler çekememezlik duygularıyla size karşı negatif tavırlar sergileyebilir. Bu durumu fark ederek, pozitif enerjinizi korumaya ve kıskananların sizi etkilemesine izin vermemeye özen göstermelisiniz. Akrep Burcu Yorumu Açıklaması. Bu cümle, siz farkına bile varmadan bir kişinin size çok bağlandığını ifade ediyor. İnsanlar arasındaki bağlar, zaman zaman beklenmedik şekillerde gelişebilir. Bağlanma duygusu, insan ilişkilerinin önemli bir parçasıdır. Eğer bir kişi sizinle bağlanmışsa, bu, sizi değerli ve anlamlı bulduğunun bir göstergesi olabilir. Ancak bu tür duygusal bağlar, karşılıklı anlayış ve saygıya dayanmalıdır. Eğer bir kişi size bağlandıysa, bu durumu nazikçe ve anlayışlı bir şekilde ele almak önemlidir. Duygusal bağları korumak ve güçlendirmek için iletişim ve samimiyet önemlidir. Her iki tarafın da duygusal ihtiyaçlarını anlamak, sağlıklı bir ilişkinin temelini oluşturabilir. Yay burcu yorumu açıklaması. Yakında size büyük fayda kazandırabilecek bir işe cesaretle adım atma fırsatı bulacaksınız. Bu iş size yeni fırsatlar sunacak ve kariyerinizde önemli bir adım olabilir. Kendinize olan güveninizi artırın ve risk almak konusunda cesur olun. Doğru zamanda doğru adımları atarak başarıya ulaşabilirsiniz. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Sizin çevrenizdeki insanlar tarafından fark edilmeniz ve öne çıkmanız bazı kişileri rahatsız edebilir. Kendinizi ifade etme şekliniz ve liderlik yetenekleriniz başkalarının dikkatini çekebilir. Bu durumu anlayışla karşılayın ve başkalarının düşüncelerini önemseyerek uyumlu bir şekilde hareket edin. Kova Burcu yorumu açıklaması. Sizin aşkınızın değerini anlamayan birisi var ama artık eski duygularınızın kalmadığından haberi yok. Bu kişi, geçmişte sizinle bir ilişkisi olan veya size ilgi duyan biri olabilir. Ancak, sizin aşkınızın gerçek değerini anlamadan veya takdir etmeden hareket etmiş olabilir. Siz ise artık bu kişiyle ilgili duygularınızın değiştiğini veya azaldığını fark etmiş olabilirsiniz. Bu durumu fark ettiğinizde, iletişimi açık tutmak ve karşılıklı olarak duygularınızı ifade etmek önemlidir. Balık burcu yorumu açıklaması.
Bu cümlede, 21 Mayıs tarihine kadar aşk hayatınızı etkileyecek güzel bir sürprizle karşılaşacağınız ifade ediliyor. Bu tarih aralığı, astrolojik anlamda aşk hayatınızda beklenmedik ve olumlu bir gelişme yaşayabileceğinizi işaret ediyor. Bu sürpriz, ilişkinizde yeni bir sayfa açmanıza veya mevcut ilişkinizi daha derinlemesine keşfetmenize olanak tanıyabilir. Aynı zamanda bu süreç, duygusal bağlarınızı güçlendirmeniz veya daha yakınlaşmanız için bir fırsat sunabilir. Özetle, bu tarihler arasında yaşayacağınız olaylar, aşk hayatınızda olumlu bir değişim getirebilir ve sizi mutlu edebilir. 12 Mayıs 2025 Günlük Astroloji Yorumları. Koç burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Koç burçları, Uranüs'ün uydusu Titania bugün ailenizi ilgilendiren konularda tek taraflı düşünerek hareket etmemeniz yönünde uyarıyor sizleri. Bugün işinizle ilgili konularda detaylara önem vermeli ve yeni tanıdığınız insanların fikirlerini kabullenir tarzda hareket etmekten kaçınmalısınız. Yaptığınız işte yeniyseniz kendinizi geliştirmeye ve işinizi her yönüyle öğrenmeye çalışmalısınız. Bugün maddi konularda oldukça şanslınız. Gereksiz harcamalarda bulunmadan borçlarınızı kapatabilir ya da paranızı biriktirmeyi tercih edebilirsiniz. Evli ve çocuk sahibi olanlar bugün çocuk ya da çocuklarınızla ilgili konularda daha duyarlı olmalı ve onların ruhuna inerek paylaşımlarda bulunmaya özen göstermelisiniz. Bekar olanlar ise karşı cinsin yoğun ilgisi sizi bunaltabilir. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, şimdi yaşamınızdaki keşkelere bir tane daha eklemek istemiyorsanız size sunulan fırsatı en iyi şekilde değerlendirmelisiniz. Tembelliği bir tarafa bırakmalı, korkmadan cesur ve disiplinli bir şekilde işinize, eğitiminizi ilgilendiren konulara yönelerek harekete geçmelisiniz. Biraz yorulacaksınız belki ama buna fazlasıyla değecektir. İş hayatınızı ilgilendiren konularda hiçbir şeyi ertelemeden hareket etmeniz gereken zamanlardasınız. Maddi konularda birkaç gündür yaşanan durağanlık hareketlenmeye başlıyor. Şimdi paranızı biriktirip yatırımlar için düşünme zamanı. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, yoğun duygular ile güne başlayacaksınız. Belki gördüğünüz rüyaların etkisinde kalmış olabilirsiniz veya bilinçaltınızın derinlerinden yükselen unutulmuş arzularınız uyanmış olabilir.
Huzursuz ve duygusal bir tavır içinde olabilirsiniz fakat saygı duyduğunuz kişilerin iyimser ve yapıcı tavırlarından etkileneceksiniz. Böylece olaylara iyimser açıdan bakmayı başarabilirsiniz ve kendinizi yenileyebilirsiniz. Hem fikirleriniz hem de duygularınız değişiyor. Böylece sağlığınız da güçleniyor. Yabancılar ve farklı çevreler ile ilişki kurmak keyfinizi yerine getirecek. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, sürpriz haberler sizi canlandıracak ve isteklerinizi gerçekleştirmek için kuvvetli arzular duyacaksınız. Düşünceleriniz özgürleşiyor ve daha rahat davranacaksınız. Özel hayatınızda ise sevdiğiniz insanla birlikte aşkın ve sevginin kutsallığının keyfini sürebilirsiniz. Karşılaştığınız sorunları gereğinden fazla büyütmeyin ve derinleşmeyin. Dikkatinizi sevdiğiniz konulara yöneltirseniz, kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Aşk hayatınızda beklemediğiniz bir kişi size karşı olan duygularını açabilir. Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, duygularınızın dalgalandığı bir gün. Karşılaştığınız olaylar bilinçaltınızı uyandırabilir ve geçmişte yaşadığınız olayları hatırlayabilirsiniz. Anneniz veya bilinçaltınızda derin iz bırakmış kişi ve olayları hatırlayabilirsiniz. Bugün sevdikleriniz ile ilgilenebilirsiniz ve dostlarınızın ziyaretine gidebilirsiniz. Anlayışlı ve sempatik tavırlarınız ile hem çevrenizi hem de karşı cinsi etkileyeceksiniz. Sevdiğiniz ile aranızdaki ilişkiler yeni boyutlar kazanabilir ve ilişkilere bakış açınız değişebilir. Sanatsal faaliyetler, yoga, meditasyon ve mistik konular ile ilgilenebilirsiniz. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, duygusal yaşamınızda çok hoş gelişmeler yaşayabileceğiniz bir gündesiniz. Sevdiğiniz kişiyle birlikte güzel planlar yapabilirsiniz. Sezgileriniz ve hayal gücünüz bugün zirvededir. Bu enerjileri yaratıcı bir alanda, sanat ve güzelliklerde kullanabilirsiniz. Bilinçaltı kavrama kabiliyeti içinizden gelen sesleri dinlerseniz daha verimli olacaktır. Bugün kadınların, aile bireylerinin ve size ihtiyaç duyanların etkili sempati ve psikolojik anlayışına sahip olacaksınız. Bekar olanlar bugün fiziksel çekiciliğiniz karşınızdaki hemen herkesi etkileyecektir. Hayranlarınızın yoğun ilgisi ile karşılaşacağınız bir gündesiniz.
Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi burçları, bugün ortaklığı olanlar, harcamalar, çekler, kredi gibi konularda özellikle de ortaklaşa hareket ettiğiniz insanlarla hesap kitap yaparak artıyı eksiği dengelemeyi başaramazsanız durum sizin için hiç de iç açıcı olmayan sonuçları beraberinde getirebilir. Birlikte çalıştığınız insanların güvenilirliğini yeniden gözden geçirmeniz ve ortaya çıkan tabloya göre gerekiyorsa yolları ayırmanız faydanıza olacaktır. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, özel yaşamınızla ilgili konularda yaşanacak gerginlikler söz konusu olabilir. Kararlı tavrınızı korumalı, eş ya da sevgilinizin sizi aşağılar tarzda davranışlarına sessiz kalmamalısınız. Siz kararlı davranın, ne yaparsa yapsın tartışmayın, saygıyı yitiren taraf siz olmamalısınız. Önceliğiniz siz olmalısınız, istekleriniz, arzularınız, doğrularınız. Sizi size yabancılaştıran her şeyden uzaklaşıyor, yeni başlangıçlara doğru yol alıyorsunuz. Yay burcu astroloji yorumu. Sevgili Yay burçları, bugün aynı pozisyonda çalıştığınız ve inatlaştığınız birisiyle sürtüşmeler yaşamanız mümkün. Para problemlerinizi, masrafları kısarak ve küçük ilave işler yaparak en aza indirmeye çalışın. Aşk hayatınızda ilişki içinde olanlar, partnerinizle güzel bir mekana gidip eğlenme şansı bulabilirsiniz. Beraberliği olmayanlar, hoşlandığınız kişiye olan ilginiz onun dikkatini çekecek ve buna karşılık verecek. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, bugünlerde özel yaşamınız önem kazanmakta. Beraber olduğunuz insanla yaşadıklarınızı değerlendirdiğiniz artı ve eksiler üzerine düşünerek kararlar alacağınız bir gündesiniz. İlişkinizle ilgili çözümsüz kaldığınız konularda aile bireylerinizin de objektif görüşlerinden faydalanabilirsiniz. Sıkıntılı bir beraberlik içindeyseniz ve yaşamın size getireceklerinden korkuyorsanız, iç sesinize kulak verin ve yaşadıklarınızı sadece karşı tarafı suçlamadan adilce değerlendirerek kararlar almaya özen gösterin. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, bugün yoğun çalışmalar sonucunda edineceğiniz bilgileri istediğiniz yönde kullanıp, kendinize yeni bir kazanç kapısı sağlayabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise, özellikle beraberliği olmayanlar keyif alacağınız, sizi anlayan, değer veren birinin varlığı ile aşkın tüm güzelliğini ruhunuzda hissedebilirsiniz. Evli olanlar sizler de eşinizle çocuk ya da çocuklarınız arasındaki dengeyi sağlamalı, eşinizle konuşarak daha fazla vakit geçirebilmeniz için ortak çözümler bulmalısınız.
Balık burcu astroloji yorumu. Sevgili balık burçları, bugün kişisel konularda kendinizi geliştirmek için araştırmalar yapabilirsiniz. Çalışma alanınızda bazı değişiklikler yapabilirsiniz. Yeni konulara ilgi duyacaksınız. İlişkisi olmayanlar, hoşlandığınız kişinin eskisi gibi size karşı soğuk olmadığını fark edebilirsiniz. Aşk hayatınızda fırtınalı bir döneme girmek üzeresiniz. Sorunlarınızla yüzleşerek ne istediğinize karar verin. Arkadaşlarınıza karşı zaman zaman sert tutumlar içine giriyorsunuz. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.